Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet. İnşallah hacımın bağlanmasını bekliyoruz. Yayınımıza başlar başlamaz inşallah iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellemi elimizden geldiği kadar dualar ile inşallah selat ve selamlar ile inşallah ziyaret etmiş olalım diyelim inşallah.
Evet. Tamam. Bağlandı.
Tamam.
Sakalı Şerif'i getir.
Getir, getir, getir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
ümmi
ve ala alihi
sahbihi Ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin
Muhammedin Nebi Ümmi ve
Peçete getir.
alihi
Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sellim. Allahümme salli ala
Seyyidina Muhammedin Nebi Ümmi ve ala alihi ve sahbihi.
Arıyor, arıyor, bulsam izini, arıyor, arıyor, bulsam izini, izinin tozuna sürsen yüzümü, sürsen yüzümü, ah nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım, arzular seni, izinin tozuna sürsen yüzümü, ya Muhammed canım, arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, kumlara batsam, Hüb cemalin bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed canım, arzular seni.
Allah.
Nur cemalin bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed canım, arzular seni. Yunus metin eyler seni dillerde, Yunus metin eyler seni dillerde, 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 hem gönüllerde, hem gönüllerde. Arıyor, arıyor gurbet ellerde, ya Muhammed canım, arzular seni. Arıyor, arıyor gurbet ellerde, ya Muhammed canım, arzular seni.
Allah'ım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi.
Ve sahbihi ve sellim. Allahümme
Allahümme
Ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Elveda şehri saadet, gitti devlet elveda. Elveda şehri hidayet, gitti nimet elveda. Elveda ey rahmeten lil aleminden yadigar, indi Kur'an sende hatm oldu risalet elveda. İndi Kur'an sende hatm oldu risalet elveda. Sendedir Leyle-i Kadir, Kadri Kur'an'daki var. Evliyalar gülşenisin, mahimmet elveda. Evliyalar gülşenisin, mahi himmet elveda. Sende af olmasa bir kul, Devleti dareymi yok, ehli imana ganimettir Ramazan elveda. Ehli imana ganimettir Ramazan elveda.
Allahümme salli.
Aman aman, aman aman, Hazreti Hakk'ın Habibi ol Muhammed aşkına, bu günahkar ümmete sen kıl inayet elveda. Bu günahkar ümmete sen kıl inayet elveda. Aman aman, Rüsiyeh bir lütfi söyler, bu deri dergahta rahmeti Rahman'a karşı kıl delalet elveda. Rahmeti Rahman'a karşı kıl delalet elveda. Ah elveda, ah elveda, ah hasrete vak firgate, ah hasrete vak firgate, ah elveda, elveda, ah hasrete, vah firgete, ah hasrete, vah firgete. Allahümme salli ala seyyidina
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ramazanımızı mübarek eyle ya Rabbi.
Amin.
Bayram günü geliyor. Bayram günü affımızı mahluv eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen dertlerimize dava, hastalarımıza şifa, borçlarımıza ata eyle ya Rabbi.
Amin.
Darda kalmış kardeşlerimize günah günlerini aşık eyle ya Rabbi.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li validina ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.
Elhamdülillah.
Allah kabul eylesin.
Amin. Hacım Allah sizlerden razı olsun. Bizleri şad ettiniz. Rabbim ne muradınız varsa her iki canda da aziz eylesin inşallah. Amin, amin, amin diyoruz inşallah. Allah sizlerden
Tekrarını izleyecek miyiz?
Efendim hacım?
Tekrarını izleyecek miyiz?
Tekrarı izleyeceğiz, izleyeceğiz inşallah hacım. Allah'ın izniyle.
Tamam.
Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Gerçekten buradan değerli kardeşlerimiz normal yani herhangi bir kandilden farkı yok tabi. İnşallah Rabbim kabul eylesin. Yine o kandili hissettik. İnşallah o duyguları hissettik. Rabbim inşallah her iki canda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine bizleri, ümmeti Muhammed'i daim eylesin inşallah, nail eylesin inşallah.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli
Yok, yok,
yok. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Allahümme salli ala
Şöyle dinleyecek. Şişeyi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi seyyidina
Evet, tamam.
Hacım inşallah Rahman buradan bizleri Suriye'den özellikle Barış Pınarı Harekatı'ndan askerlerimiz varmış. Askerlerimiz dua istiyor.
Baba Fevzi dua istiyorlarmış. Suriye, Afrika.
Rabbim kolaylık versin. Rabbim
Allah yar ve yardımcıları olsun. Cenab-ı Hak kanadının altına tüm askerlerimizi, tüm güvenlik güçlerimizi alsın. Her türlü tehlikeden korusun, muhafaza eylesin inşallah.
Amin, amin.
Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Bu gecenin yüzü suyu hürmetine.
Amin, amin.
Allah canlarına sağlık versin. Her türlü kazadan, beladan, kazadan, musibetten muhafaza eylesin.
Amin, amin, amin inşallah hocam.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha temmat salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Tamam, bitti inşallah.
Hacım, Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim katında kabul eylesin inşallah. Ellerinizden öperim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.